Ah, bir kız sevdim. Bir kız sevdim demeyi çok istedim. Ulan beni kim sever diye de kendi kendime söylemeden geçemedim. Kendimi bir kıza nasıl sevdiririm diye düşünürken düşünemedim. Nasıl uydurdum ama? Uydurdum değil mi? Ya bari yalan söyleme. <laughs> Uydurdun diyor ya. Yok uymadı abi. Kafiye uymadı birbirine. Evet. <clears throat> Ciddi olalım. Bak bu ciddi bir program yapıyoruz burada. Evet.
Bir de Volkan abimizin sesini dinliyoruz şimdilik.
Demin kimin sesini dinlediler? Bu ne?
Elfida.
He. Tabii ben biliyorum Elfida'yı ya. <laughs> Çal abi şimdi. Gesi bağlarını çal abi.
Olur abi.
<clears throat> Sadece gesi bağlarını çal. O kadar bil. <laughs> Sadece gesi bağları.
Tamam.
Hadi bakalım. Sen de eşlik et, beraber söyle. Gesi
bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarını söyleyeyim. Halimden bildim Ben o yâri neyleyeyim? Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz. Sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Helal. Helal. Hakikaten güzel. Yüreğine sağlık.
İyi ki Volkan abim söyleyecekti.
Yüreğine sağlık.
Dillerine sağlık abim.
Yok, ben seni bakayım biliyorum sözlerini diye o yüzden çok katılmak istemedim.
Teşekkür ederim abi.
Hatta seni yanıltmak için biraz böyle kelimeleri falan değiştirmeye çalıştım.
Aralara
Ya bir şey soracağım. Normalde tabii ben şarkının sözlerini bilmiyorum da. Hani bilmeden de karşı tarafın böyle bilmiyormuş gibi onu şey yapıyorsun ya. Ama inandırıyorum ben insanları, dikkat ettiysen.
ben inandım.
İnandın değil mi? Hani ben sırf seni denemek için yaptım dedim değil mi normal?
<laughs> Ben inandım.
Öyle bir şey yok artık. Bilmiyorum sözlerini. Hani aslında o normalde o.